Evet arkadaşlar, ideal bir Miro güvercini nasıl olmalı? Evet, Mirocu Raşit abinin kümesindeyiz. Raşit abi, en iyi Miro'nu şöyle şu tezgaha bir atar mısın? En beğendiklerinden diyeyim.
İki tane atacağım sana kardeşim. Bir tane bu. Tamam mı? Şöyle yaklaş kardeşim.
Evet.
Bu tepe kanlı bir mirodur. Yağlı. Bu da yine bir yağlı miro. Pasta bu kuş. Karalıkta bu kuş. Aradaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum. Pasta bu kuş.
Evet, ideal bir Miro'nun pası bu şekil olmalı arkadaşlar.
Karalık. Altın sarısı.
Altın sarısı, paçalar beyaz.
Beyaz.
Yine
Daha dolgun olması lazım. Bunun paçaları biraz zayıf kalıyor gerçi.
kınası baldırlara kadar. Kanat üstleri gördüğünüz gibi siyah.
Şimdi öbürünün yanına gelsin. İkisinin arasındaki farkı arkadaşlar kendisi görsün.
Evet.
İkisi de erkektir.
Siyahlık olarak evet, şu erkek bayağı bir kara kanat üstleri. Bu erkek biraz daha parlak kalıyor.
Açık kalıyor. Ama aslında bu çoğu kümeste olmayan kuşlardandır yani bu kuş.
Evet.
Arkadaşlar bilsin yani.
Görüldüğü gibi kınası falan gerçekten çok iyi.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Kuş tutamadık.
Şöyle gösterelim. Şöyle görsünler.
Bu yağlı değil değil mi Raşit abi?
Yağlı yağlı.
Yağlı olan arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Şu olay oluyor yağlı mirolarda.
Fitil dediğimiz olay.
Fitil olayı var. Belinin kenarlarında.
Yine bu da
Evet arkadaşlar, Mirocu Raşit abimizin damızlık kümesi. Miroları. Burada yine bir tane kepez var. Kepez miro. Tabii tüyden sonra
efsane olur bu. Sadece bunun tek kusuru, şöyle göstereyim.
çok daha iyi olacak.
Bunun pasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da kıçına kadar olur.
Evet.
Tek kusuru tepesi biraz hatalı. Beli hafiften tozlu. Güzel böyle bir mat miro olacak. Yine şöyle bir kepezimiz daha var. Gösterelim onu. Bundaki pas bunda olsa bu tam bir efsane. Aradaki farkı şimdiden görebilirsiniz arkadaşlar, koyuluğunu.
Evet. İkinci olan tepesi daha iyi.
Tepe tamamen hatasız. Bunun paçaları daha dolgun olacak diğerine göre. Bunun alt koyuluğu vesairesi çok güzel. Göstereyim şöyle. Bunun da pası yine muazzam olur. Ama tabii bundaki pas olayı bunda olsa tam bir efsane olur bu kuş. Bunun karalığı çok iyi. Bunun pası çok iyi. Bunun tepesi çok iyi. Bunun hafif tepesi hatalı. Halbuki bunun annesinin tepesi hatasız bir kuş. Tabii çalışma şöyle çalışma. Biz sadece dişi bir tepeli mirolarımız vardı. Tepelileri onlardan yapmaya çalıştık. Tepesiz erkeklerle, tepe kanlı erkeklerle çalışarak yaptık. Sonuç bu. Daha iyisine ulaşacağız.
Evet arkadaşlar, bu videoda ideal bir miro nasıl olmalı size anlatmaya çalıştık.
Şöyle bir yavrumuz var.
Teşekkürler.
Bu yanık büyüdü. Gördüğünüz gibi bunun pası muazzam olacak.
Evet, daha cikcikken bayağı bir kına yapmış.
Bu efsane olacak. Normalde bu da onun kardeşi. Bu şekilde olması lazımdı büyük boyutu. Görüyorsunuz bunun da pası muazzam. Ama o yavru yanık büyüdü. Biz de bunu yer değiştirdik. Kendini kurtarsın diye.